Van Gölü. Masmavi suların kenarında her bahar kırmızı gelincikler açar. Bu bir işarettir aslında. Gölde yaşanacak mucizevi göçün başlangıç işareti. Gölü terk eden milyonlarca balık derelere akın ediyor. Akıntının tersine yüzüyorlar. Doğaya karşı verdikleri savaş, suyun altında kitlelerin hücumunu andırıyor. Suyun üstünde ise sanki balıktan bir zemin örüyor. Onlar inci kefalleri, bir başka adıyla Van balıkları. Tek amaçları var: tuzlu sodalı suda yaşayamayacak yumurtaları temiz sulara bırakmak. Milyonlarca dişi ve erkek balık genetik kodlarına işlenmiş ilahi bir sevkle yaşama başladıkları dereye yöneliyor. Bu görevde onları hiçbir engel, hiçbir sorun yıldırmayacak. Ne kuvvetli akıntılar, ne de aşılması güç bentler. Ortalama 20 santimetre boyundaki bu küçük balıklar, boylarının 10 katına varan sıçramalar yaparak bentleri aşmaya çalışıyorlar. Bu, bir insanın 5 katlı bir binanın tepesine sıçrama kabiliyetine sahip olmasına denk. Bentleri aşamadıkları her denemeden sonra dinlenip tekrar tekrar deneyecekler. Ta ki başarana kadar. İnci kefalleri bu efsanevi göçlerinde çok savunmasız. Kimisi martılara, kimisi yılanlara yem oluyor. Aslında bu durumla da baş edebiliyor inci kefali. Baş edemediği tek şey insanoğlu. Bir dönem en çaresiz anında acımasızca kendisini avlayan ve neredeyse neslini tüketecek olan insanoğlu. Artık koruma altındalar. 800 bin yıldır sürdürdükleri bu efsanevi göçü şimdi güven içinde yapıyorlar. Bentleri aşıp temiz sulara ulaşan balıklar yumurtalarını bırakıp yorgun ve bitkin şekilde göle geri dönüyor.
İnci kefalleri küçük bedenleriyle mücadele etmeyi, yılmamayı, geri dönmemeyi, vazgeçmemeyi anlatıyor. Bu mucizevi göç, dünyada sadece bu sularda Van Gölü'nde yaşayan bir balığa, inci kefaline ait. Onların yaşam dolu mücadelesini yakından görmek isterseniz, her yıl Nisan ve Temmuz ayları arasında Van'ın Erciş ilçesindeki Deliçay'a gelin ve kendi gözlerinizle bu muazzam yolculuğa tanık olun. Emin olun, bu tanıklıktan sonra eski siz olmayacaksınız.